Selam dostum, nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım yeni bir sene için ilk adım atmışsındır. Sana direkt koş demememdeki sebep, başta ne zaman hızlı gidersek duvara tosladığımız için. Kendine katacağın şeylerle bir nevi yeni dünyamıza ilk geçiş yapıyoruz. Örnek vereyim. Dünyaya bile ilk geldiğimizde ilk önce emekler, sonra adımlar atar, sonra koşmaya başlarız. Ama bu yaşa geldiğimiz için seni emeklemekten değil, adım atmaktan başlattım. Ha, hoş geldin demeyi unuttum. Neyse bir intro geçsin. Hoş geldin. Bugün seni irademle tanıştıracağım. Evet, aynı bana benziyor ama genellikle tembel ve hiçbir şey yapmak istemeyen halim. Hayatta genelde bir karar verdiğimizde, örnek, spora başlamak olur. Instagram'a günde en fazla bir saat bakmak olur. Bu kararı verme sürecinde irademize şöyle bir diyalog geçer aramızda. Hadi artık bu kararları verdim, yapma zamanı.
Ya ne kararı, bir dur ya.
Hadi oğlum uğraştırma, kalk ya.
Yine ne kararlar verdin ya? Yine uğraştırıyorsun. Bakayım ne? Ne? Instagram'a en fazla bir saat bakmak mı? La keşfe sadece 2 saat sürüyor. Değiştir şunu, vallahi yapmam.
Tamam 3 saat olsun.
İyi tamam ya.
Buradaki diyaloğu açıklayayım sana. Bak birden hızlı gidip bir saat gibi az bir kural verseydim ya uymayacaktım ya da en fazla iradem bir hafta dayanacaktı. Sonra eskiye dönüp daha beter olacaktım. Ama normal bir süreden başlayıp onu daha uzun süre ikna ettim. 3 saat bile fazla ama neyse. Mesela erken kalkmak mı istiyorsun? 11'e kadar kalkamayan birisi misin? Eğer ertesi gün ben 6'da kalkacağım dersen kalkarsın. Zor ama kalkarsın. Sonra kendine birden bu ağır alışkanlığı verdiğin için vücudun birden şöyle diyecek. Oğlum bu ne ya? En fazla 2 saat uyumadım ben. Evet, aynı böyle diyeceksin. Belki daha gerçekçi diyebilirsin ama diyeceksin. Sana bir şey daha söyleyeceğim. Yine telefon not kağıt metodu. Her zaman gibi ne yapıyorsun? Telefonu açıyorsun, notlara giriyorsun ve listeliyorsun. Günde yapacaklarını listele, haftada yapacaklarını listele, ayda yapacaklarını listele ve yanlarına tik koyma şeysini getir. Yani tik koyma şeysi. Sonra yaptığın zaman her tik atışında daha iyi hissedeceksin. Sana saati saatine hayatını düzenle demiyorum. Sıkıcı olur. Ne öyle robot gibi. Ama en azından de ki bu bir hafta içerisinde şunu yapacağım. Özgür su almaya gitti. Fazla zamanım yok. Yine boş yapıyor. Sen onu dinleme. Bütün gün ne bileyim Instagram'da takıl, Netflix'te takıl. Ne yapıyorsun lan sen? Hoşça kal.
Çoğumuz kavgalıyız irademizle. Umarım barışırsın. Barıştığın zaman yine şımarıyor ama neyse, onunla yaşamayı öğreneceğiz. Bu arada iyi şeyler yaptığında kendini ödüllendirmeyi unutma. Kendini tanı. Bir karar verirken kontrolden çıkma. Yeni bir karar verdiğinde uykudan gideyim. İlk gün 10'da kalk. 3 gün sonra 9'da kalk. Yavaş yavaş aşağı çek böyle. Böyle yaparak kendine yapabiliyorum ya, oluyor deyip motive etmiş olursun. Hem de herhangi bir şeyi yaklaşık istisnalar dışında 20 gün falan yaparsan bünyen alışıyor. Bu kanıtlanmış bir şey. Bu videoda son nefesimize kadar bizle birlikte olan iradeyi azıcık komik ve azıcık sohbet şeklinde nasıl yönetmemiz gerektiğini işledik. Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen ne yapman gerektiğini biliyorsun. O sihirli kelimeleri söylemeyeceğim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Aa, dur. Sonlara bir şey koydum. Onu kesinlikle izle. Hadi oğlum uğraştırma, kalk ya. Ben yatıyorum abi. Güzel. Takılı duyduğun an gir. Tamam mı? Bir dakika. Takıl. Ne yapıyorsun lan sen? Harikasın, aynen. Aynı bu. Evet. Ne yapıyorsun lan sen? Hoşça kal. Ah ya, güldüm ya. Tekrar alacağız.